Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Dogecoin madencilik sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı Doge Mining One. Çok yeni açılan bir sistem arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi site açılalı daha 2 gün olmuş ve 10.000'den fazla da kullanıcısı bulunmakta. 16.000'den fazla da depozitolar mevcut ve 250 Dogecoin'de ödeme yapmışlar. Şimdi öncelikle siteye kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini açıklamada ve yorumda bırakacağım. Oradan siteye giriş yapabilirsiniz. Bakın burada register'a tıklıyoruz. Burada bizden bir kullanıcı adı, Dogecoin cüzdan adresi ve ben robot değil mi onaylamamızı istiyor. Evet arkadaşlar, siteye kaydolduktan sonra site bize 15 DH'lık bir güç veriyor ve biz bu güçle günlük bedava bir şekilde 0.54 Dogecoin kazabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bakın burada benim referans linkim bulunmakta. Buradan referral linke tıklıyoruz ve referans linkimizi kopyalayabiliyoruz. Referanslarımızın yaptığı yatırımlardan ise biz %7'lik bir komisyon elde edebiliriz. Ondan bahsediyor. Ondan sonra arkadaşlar aşağıya geldiğimizde bakın burada birçok boostlar yani paketler bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi en düşük paket olan başlangıç paketi 500 Dogecoin fiyat olarak gözükmekte ve günlük kazancımız ise 35 Dogecoin olarak gözükmekte. Bunun da ömrü ise 14 gün olarak gözükmekte. Ondan sonra arkadaşlar bakın burada 10.000 Dogecoin'e kadar birçok paketlerde bulunmakta. Bunun da ömrü ise 14 gün olarak gözükmekte. Ondan sonra alttan bakın burada yaptığımız yatırım ve çekimlerin tarihleri ve referanslarımızın bonuslarının görebiliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bakın burada da eğer biz istersek yatırım yaparsak ne kadar kazanabileceğimiz hakkında birçok bilgiler de bulunmakta. Mesela biz 150 Doge yatırırsak ve 20 gün boyunca madencilik yaparsak bizim toplam kazancımız 118 Dogecoin olarak gelecektir. Ondan sonra arkadaşlar bakın burada Live Fight yani en son yapılan işlemlerde görebiliyoruz. Yatırım ve çekim işlemlerinde inceleyebiliriz. Ondan sonra yatırım kısmına geldiğimizde arkadaşlar bakın burada görmüş olduğunuz gibi minimum yatırım limiti 150 Doge olarak gösterilmekte ve 150 Dogecoin'den aşağıda bir miktar gönderirsek işte bunu kabul etmeyecektir. Ondan sonra çekim kısmına geldiğimizde bakın arkadaşlar minimum çekim limiti 50 Dogecoin olarak gözükmekte. Buraya istediğimiz miktar yazıyoruz ve submit'e tıkladığımızda Dogecoin'lar hesabımıza yansıyacaktır. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. İşte güzel bir siteye benziyor ve daha yeni açılan bir site. Bu ve bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.